I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year.
Herkese selam arkadaşlar, ne habersiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vlog çekeceğiz. Bugün on dokuz Şubat ve saat sekiz buçuk. Ben kahvaltı yapıp okula gideceğim. Dönem başladı bugün. O yüzden size dedim dönemin ilk haftasından bir vlog çekeyim dedim. Öyle umarım bu dönem hepimiz için böyle güzel geçer, verimli, üretken olduğumuz, sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz ve hobilerimize daha çok vakit ayırdığımız, derslerimize düzenli çalıştığımız bir dönem olur ve ortalamamızı yükseltiriz umarım umarım ve özellikle hayatınızda spesifik hedefleriniz de varsa onlara vakit ayırıp e, hedeflerinize odaklanıp onlar, e, onlar üzerine çalışıp onları gerçekleştirebilirsiniz umarım. Çünkü biraz bazı şeyler bize de bağlı. O yüzden heyecanlıyım. Umarım güzel geçer. Yoga matımı getirdim. Arkadaşlar görüşürüz. Ben derslere gideceğim. Oradan da bir şeyler çekerim. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stage.
Arkadaşlar selamlar versin, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben şu an ders çalışıyorum gördüğünüz üzere. Bu sefer çünkü gerçekten böyle günlü gün çalışmak istiyorum ve bu konuları biriktirmemek istiyorum. Hedefim bu. Düzenli ders çalışan bir insan olmak istiyorum. Şu slaytı okudum. Şu an notlarımı geçiriyorum. Bu dersimizin ismi kendini tanıma ve iletişim yönetimi. Öyle onun notlarını geçiriyorum. Study with me ile. <laughs> Ay, çok güzel bir şey tripod'un olması ya. Baksana farklı farklı açılardan çekebiliyorum. Bakın ışığı da değişiyor bakın. Ama çok kötü ışığı bakın. Şu an, şu anda bu ışık iyi ama tamam mı? Bak şuna bakın. Şuna bakın. Aa, iğrenç. Şu an daha iyi. Görüyor musun? Işığın nasıl bir etkisi var arkadaşlar yani. Biraz odağım düştüğü için kamerayı açayım dedim. Öyle ders çalışayım dedim. O yüzden siz benim biraz ders çalışmamı izleyin <laughs> tamam mı? Ben ders çalışıyorum çünkü bugün çok tembellik yapmadım da yani zamanımı iyi yönetemedim. O yüzden biraz geçe kaldı. Şu an on bir buçuğa geliyor saat ama benim dille çalışmam lazım. Ben Alman çalışacağım. Cambly derslerimi de ayarlamam lazım. Bir de birine mesaj atmam lazım. Bu arada Matt Haig'in İnsanlar kitabını bitirdim. Çok güzel. İsterseniz okuyabilirsiniz. Bir bir kitap. Yani ben biraz heyecanlı heyecanlı bitirdim. Öyle arkadaşlar. Çok konuşuyorum. Böyle çok uzayacak. Ama siz izleyin tamam mı? Önerin. İnsanlarla paylaşın. Herkes izlesin. Herkes bir şeyler yapsın. Ay biraz dik durayım ya. Acaba ışık kapatsam nasıl olur? Ama böyle ışık alınca daha böyle beni odaklıyor. Ben değişik arkadaşlar. Bakalım öğreneceğiz. Editlerken <laughs> yaşamım niye ışıklı çektin demem umarım yani. Amin. Bugün ders çalışalım ya. Hadi hadi. <laughs> Ders çalışıyoruz ama bu sefer severek. Geçen dönem gibi değil.
I cried when I watched the sunset. I cried when I moved away. I cry when the moment's perfect. I cry when there's no words to say. I can't help it if I feel it. It comes pouring like.
Günaydın arkadaşlar. Ne habersiniz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yirmi Şubat. Ben okula gideceğim. Normal dersimiz online ama benim doktor randevum var. Oraya gideceğim. Ondan sonra kütüphaneye geçeceğim. Sonra da yüzde dersim var. Fakülteme geçeceğim. Ondan sonra bir de online dersim var. Sonra bir de halk oyunları seçmeli dersim var. Onun olup olmayacağı belli. Onu bilmiyorum. Onu da hocayla konuşacağız bakalım ne olacak. Belki olur, belki olmaz. Oha, çok güzel olmamış mıyım ya? Birazcık daha yakışıklı. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Gidiyorum dedim de yani online dersim vardı ama dersi kalmayacağım. Çünkü saçma sapan şeyler oldu. Siteye falan giremiyorum. O yüzden arkadaşlarım çağırdı. Arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Çok özledim. Hemen zaten hazırdım. Üstümü başımı düzelttim. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Kızlar yemek yemişler zaten. O yüzden o zaman ben yurtta yiyeyim geleyim. Onlarla vakit geçireceğim biraz. Hadi siz de gelin, tamam mı? Onları da gösteririm size. Hadi bay bay.
Bir şey diyeceğim, sakız çiğniyorum olmaz. Yemeye bastım bunları. Çevir şeyini yapsın.
Yeah, sallayın.
Hayır.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Gariban kafedeyiz arkadaşlar. <laughs> Siz tabii bu gariban kafenin nerede olduğunu asla ama asla bilmeyeceksiniz.
Bilemeyeceksiniz.
Konum kullanmıyoruz.
Evet.
Ee, bugün tüm arkadaşlarımıza dedik ki bir toplanalım, memleketlerden dönüldü. Yeni dönem başladı biliyorsunuz. Bomba gibiyiz. Hühot'ta da yeni gelişmeler olacak inşallah. Beklemede kalın arkadaşlar. Hemen şu köşeye dönüyoruz. Kim var?
Yeah, Rabia.
Rabia aramızda bugün. Evet Rabia, Tuğçiş aramızda arkadaşlar.
Burada.
Arkadaşlar akşama da tüm ekip toplanıyor.
Terazi utangaçlıkları yaşıyoruz.
Şu an bazı arkadaşlarımız çalışmada. Çünkü sanatın kadın liderleri olarak <laughs> bu cumartesi gösterimiz var.
Evet.
Bu arada biyomuza yazmayı unuttuk kızlar.
Evet.
Hemen seri yazıyoruz. Böyle arkadaşlar, çok heyecanlıyız, mutluyuz. İnşallah güzel şeyler bizi bekliyor. Beklemede kalın, hoşça kalın. Öpenzik.
Bay bay.
Ha, İlk önce o dinle.
Orada bir şey dinlenmiyor.
Ya dinle de buradan dinle bir şey.
Gelmeden önce ruj sürmek istedim. Ama dudaklarım çok kuruduğu için yapamadım.
Kulaklıklarını değiştirdim.
Ben mi?
Bu tarafta mı dinleyecek?
Oha oha oha.
Ne oldu? Ses mi geliyor?
Kendiminkini niye bana dinletiyorsun?
Ses gerçekten. Allah bak. Benim
Öyle birazcık zor duyabilirsiniz.
Geçmişe döner orada bir ses efekti.
Bileğimi koy.
Hayır, hayır, hayır kanka. Ortamda
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gerçek.
Bozuk bu.
Gülme be.
Geliyor da etraftaki sesler insanların konuşması.
Şey.
Evet. Değil mi?
Tam yaşıyorsun. Sıkıntı yok.
Ciguli fotoğrafı.
Bunu folik, folik asit.
Üstünüze ö yapmaktan korkuyorum. Kanka bölüşelim mi?
Tamam ikiye böl, yarı bana yarı bana.
Kanka dörde böl. Arkadaşlar çok gerginim, bugün ilaç içiyoruz. İçemiyoruz.
Hayatımda ilk ilacı.
Zehra eczacımız göster onu.
İlacın, el, ilacın elbiseyle uyumu.
Hadi at gitsin.
Besmele çek yapma şöyle şeyler.
Bak tükürürsem direkt sizin suratınıza gelecek. Arkadaşlar ben ilaç içemiyorum. Önce sebebini bir açıklayayım. İlk ilaç içemiyorum. İçince de birazcık
Hadi hadi.
İlk defa canlı ilaç kullanan birini.
Önce su içeceğim.
A few moments later.
Gerçekten.
Vallahi elim ayağım titriyor arkadaşlar.
Hadi artık.
Çok gerginim.
Daha içmedim.
Hayır kamerandan korkuyorum Yeşim Allah.
Kapat kapat.
Tamam kapat.
One hour later.
Suyu bitirdi.
Evet.
Two thousand years later.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Tükürdüğün an böyle.
Bana bir bak, bana bir bak. Bak su iç, kafanı böyle
Evet bak ben eskiden öyle içerdim.
Öyle olmuyor.
Öyle olmuyor.
Ben de böyle yapıyorum abi.
Benim buradan fitneler.
Allah belki de
Evet arkadaşlar, Ali abiye gittik. Ali abiye dürümlerimizi yedik güzelce ne? Aynen. Öyle güzelce yedik. Şimdi yurtları dağılıyoruz. Hadi bye. Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Online dersimiz var bugün. Ee, iki haftalığına online olacakmış. Çarşamba günleri. O yüzden okula gidiyorum. Gerisini anlatırım.
Çok güzel zılgıt çekemen Ne
Selam. Bugün bir ben arkadaşlar bakın bir ben bugün çalışmaya geldi.
Evet.
Spor giyin demiş
Evet, spor giyin. Spor giyin geldim arkadaşlar.
Kombin.
Kanka ben bot kadınıyım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben yazdım bile bot giyen bir insanım. Biz çünkü Şırnak'ta bot giyiyoruz.
El sallayın.
It's all another
Güldürme beni.
'Cause baby,
İlk defa çektim. Sesimiz çıkıyor. Çekeyim mi? Ama...
Dersler. Kesin bizi çağıracaklar.
Değişik.
Hayvanlar orada şey yapıyorlar ya, su, su alanına gidiyorlar. Orada su
Sekiz buçuk dersim var. Ona gideceğim. Ondan önce hastaneye uğrayacağım.
Öncelikle pasifilimi giydirmem gerekiyor. Pasifilimi giydirirken
Ben hariç herkes ruj sürüyor.
Sen de sür.
Sen de sür. Onlar bitirince ben süreceğim. Evet, yemekhanede arkamda bir çocuk oturuyordu. Ben de montumu giyerken <laughs> e, giydim işte.
Gerçekten
Tam arkamı döndüm. Mont yere düşmüş. Sonra Yeşim de dedi ki montu al dedi.
Kanka
Aldım. Sonra çocuğun sandalyesine Evet.
İyilik olsun. Böyle. Ben değil arkadaşım iyilik.
Yeşim de kendi almıyor. Başka
Kanka, ben de aldım. Sonra koydum çocuğun sandalyesine. Çocuk böyle kenardan böyle bir baktı. Sonra yemek yemeye devam etti. Bir teşekkür bile etmedi.
Evet.
İyilik yapalım derken bir teşekkür bile hor görmediler bize.
Hor görmediler.
<laughs> Benim Hor görmediler mi?
Hor gördüler.
Ne?
Layık görmediler.
Hor gördüler.
Bir, teşekkür, bir teşekkürü bile bize layık görmediler.
Aynen.
Layık görmediler. Ay evet.
Evet.
Bizim Türkçe.
Esaslardan sonra benim beynimin uçup gitmesi.
Herkese günaydın arkadaşlar. Ne habersiniz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden yirmi dört Şubat, Cumartesi günü ve saat sekiz. Bitti bu haftaki derslerimiz. beş gün her gün dersimiz vardı. Normalde geçen dönem mesela bir gün boş günümüz ol- oluyordu yani. Pazartesi günüydü o da. Hemşirelik esasları dersimizi çarşamba günü için boş büyük sınıf bulamamışlar. Öğrenci sayısı bizim bölümde iki yüz ile iki yüz yirmi arasında. O yüzden büyük amfi şart bu ders için. O yüzden biz iki hafta çarşamba günleri online işleyeceğiz derslerimizi. Bir gün zaten işledik bu hafta. Ama çok kötüydü. Hani online ders berbat bir şey arkadaşlar. Çok güzeldi. Uygulamalı dersler falan vardı. Yani bir eğlenceli bir hareketlilik vardı. Dersler sıkıcı değildi. Öyle derslerimiz ve hocalarımız gayet iyiydi. Geçen dönem hep teorik böyle anatomi, mikrobiyoloji, ezberlemen gereken bilgiler falan filan. Ama bu dönem staj göreceğiz bu derste. Ve hemşirelere dair daha böyle günlük hayatta uygulanabilir şeyler öğreniyorsun.
Daha ilgi çekici, daha senin alanın, daha mesela merak ettiğin bir konu. Çünkü e, geleceğini buna göre kurmayı düşünüyorsun. Yani yapacağım meslek bu olacak. Bazı hocalar çok değişik şeyler yaşamış. E, gerçekten de sağlık mesleklerinde ve her meslekte ne yaparsan yap vicdan ve ahlak ne kadar önemli olduğunu tekrardan hatırladık. Bazı e, hikayeler duyduk ve şok olduk. E, gerçekten ne olursa olsun, hangi mesleği yaparsanız yapın, günübirlik işlerde olur, farklı işlerde olur. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, bazen hatalar yapabiliyoruz insanlar olarak ama bunu en aza indirme, indirgemek çok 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 önemli. Öyle, normalde bugün halk oyunlarına gidecektim. Halk oyunlarına gösterimiz var. Arkadaşlarımız çıkacak. Sahne küçük olduğu için. Onlar çıkacak. Çok heyecanlıyım ama ben bugün gidemeyeceğim. Halk oyunlarına da gidemeyeceğim. Günübirlik bir işte çalışacağım bugün. Umarım o da güzel geçer. Bakalım, onun için hazırlandım. Gideceğim. E, derslerime de yavaş yavaş çalışmaya başladım. E, şu an temel şeyler işledik ama çok fazla e, okunması gereken e, notlar var. Onları okumam lazım. Basit diyoruz ama böyle insan böyle biriktiğinde o notlar gerçekten rahatsız edici oluyor. O yüzden daha fazla birikmemesi için daha çok çalışmamız lazım. Öyle haberiniz olsun. Bir de arkadaşlar böyle en çok mutlu olduğum şey, biraz uzun konuşacağım ama ben hemşirelik sınıfındayım ya. Ve büyük amfideyiz. Böyle YouTube kanalım falan var. Hacettepe Hemşirelik'le ilgili bir şeyler paylaşıyorum. Sonra bazı kişiler geliyor. Şu ana kadar üç kişi oldu. Yani girip bana diyorlar ki Yeşim senin YouTube kanalın var falan filan. Ya çok mutlu oluyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum ve o sayede tanıştığım arkadaşlarım var yani. Güzel bir şey. Gerçekten güzel bir his. Böyle şok oluyorsun. Yani hiç böyle beklemedim bir anda böyle sana söylüyorlar böyle. Müthiş bir şey ya. Yani beni tanıyorlar. Wow. <laughs> Yani güzel bir şey ve istediğim şey yaptığım için de çok mutluyum. Böyle insanların beni izlemesi, böyle sevinçle gelip benimle tanışması falan çok güzel bir şey. Onlara çok teşekkür ederim gerçekten de. Öyle güzel geçiyor bu dönem. Çok heyecanlıyım. Böyle size yaptıklarımı da aktarmaya devam edeceğim. Ben gidiyorum. Kahvaltı edeceğim. Oradan da işe gideceğim. Böyle umarım günüm güzel geçer. Hadi bay bay.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Neredeyiz kanka? E, buraya niçin geldik? Kadın Liderler Zirvesi'ne geldik arkadaşlar. Birazdan gösterimiz var. Çok heyecanlıyız bu arada. on sekiz otuz beş suları şu anda. Çok heyecanlıyız. Ekibin diğer kalanını da göster. Bakın şu masada yemek yiyorlar arkadaşlar. Bize kumanya verdiler.
Kanka al gezdir. Ben yemek yiyeyim.
Sıcaklar ağzıma.
Arkadaşlar Samet şurada yemek yiyor. Şurada Ahmet çöpleri topluyor. Düğün sonu dayılar gibi, enişteler gibi.
Boş ver, o öyleymiş de geçmemiş.
Şurada Çiğdem Cuma, Eray, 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 Eray. <laughs> Şurada Nur Sürmeli.
Şurada da Yeşim var. Yeşim'in kanalı zaten ama olsun. Durun arkadaşlar. Videoya el sallayın. Arkadaşlar gösterimiz açık. Buğra'cığım ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar ben bugün işsiz kaldım. Bu sefer biraz
Arkadaşlar kovulduğu için Hüho Taşkart'tı.
Her şey Hühot.
Yine yeni yeniden. Şurada da Elifciğime, Gamzeciğime el sallayın. Sahne. Hadi. Ay çok heyecanlı arkadaşlar. Başlıyoruz. Hoşçakalın.
Yani e, bununla ilgili ben şimdi bir iki cümle isteyeceğim. Çünkü çok üzerinde duruyoruz. İş
Evet kıymetli arkadaşlar, eğlenceniz daim olsun diyerekten e, bir müzik talebimiz.
Bir videom olsun.